Tamam.
<laughs>
Minibüste karının parasını ödemişsin. 3 yıl ceza yemişsin. Tamam.
Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte YouTuber tier list çekiyoruz man. YouTuber tier list yapacağız. Burada bir sürü YouTuber var. Ben bile varım. Aa dur, ben şunları ayarlayıp geleyim.
Götünü sikeyim.
Tamam, listeyi yaptım şimdi. Efso babacım var, Süperinho var, bayağı iyi var, orta var, kötü var, yat aşağı var, aga sen kimsin var, aga sen kimsin tamamen şey olarak kullanmayacağım, aga sen kimsin tanımıyorum.
Ben sana küfretmedim ya.
Atom, Atom der, Atom abi, Atom abi ne am tost gibi. İyiye koyarım çünkü yani adam oyun oyun yapıyor diye biliyorum. İnşallah Atomdur bu. Enes Batur.
Kral siktir git.
Süperinho'dur.
Kral siktir git.
Orkun Işıtmak.
Kaskımı geri verir misin?
Orkun Işıtmak da Süperinho'dur. Dost yok, hitap etmiyor. Ben orta derim ya. Aga sen kimsine koyacağım. İnşallah bir şey olmaz. Tanımıyorum.
Sabır amına.
Meryem Can. Öyle bir şey. Meryem Can iyidir. Bayağı iyi bir kadın YouTuber'dır cidden. Benden sonra. Ayo oha diyorum, Efso'ya alalım. Yap yap.
Ya ya ya.
Bu kim lan? Roblox karakterim bu amına.
Ben seni tanımıyorum ki abi.
Ha, Evrim Ağacı, Evrim Ağacı. Efso babacım.
Başka videonun konusu.
Özcan Efso babacım.
Yanan bir an var.
Mertliya yat aşağı.
Son günün amına.
Bundemur Lemur, Lemuru Bundemur.
Sen bize daşak.
Bu çok iyi kanal, acayip bir kanal. Lazer falan inceliyor sürekli. Aras Karafil yat aşağı. Ben de. Kaçış maçış yaptı oğlum adam. Adam YouTube'a sikti attı yani.
Adam ananı avradına küfür ediyor.
Sonra Rayman de YouTuber olarak iyi değil. Yat aşağı da koymayalım böyle. Mentor Hugola'nın da kanalı kapanmış. Çok geçmiş olsun cidden.
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Beyaz Kurt. Efso babacım mı Süperinho mu? Beyaz Kurt harbi çok iyi. Eleştiri kanallarının bayağı yani sevdiğim bir eleştiri kanalı iniyorsun.
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Eris Kirazoğlu çok. Filmler bayağı iyi cidden. Filmleri ben o yüzden. Hatta Efso babacıma da atabilirim.
Ebelik.
Ben çıktım lan. Oğlum ben kendimi en sona atayım lan, dur bekle. Ha Garbarius, benim fotoğrafım var Garbarius'ta, koyarım belki buraya. Garbarius benim için Süperinho'dur. Kal bu arada harbi iyi. Abi Beyaz Kurt'la Kal ayrılmasın ya. Vallahi.
İkimiz tek, tüm piyasaya denk.
Tanımıyorum. Tanımıyorum. Remi Salam nasıl tanımıyorum? Ama Remi Salam yani yat aşağı.
Sana ne?
<laughs> Ruhi Çenet babadır. En son attığı videoya da saniye.
Ah, saniye benim için çok bayağı önemli bir yer.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu şey değil mi? Enes Batur'u ben Süperinho'yu çekiyorum.
Objektif olun. Orospu çocukluğu yapma.
Karaaslan, evet Görkem Karaaslan kötü.
Ama
Porsche iyidir ya. Porsche harbi iyidir yani. Delimine harbi yani Süperinho'dur. Hatta Efso babacıma da atılabilir. O maça atlama olayı olmasaydı.
Ters merdivenden çıkıyor. Polisi ara.
Diamond Tema. Ben Diamond Tema'yı şimdi koyarsam aşağı bir yere, bu adam beni haksız çıkartırsa ben o zaman ağlarım işte. İyi yani Murat abi GF. Efso babacığıma koyulur ya.
Bok göndermiş adam.
Oo, sese doğru gelin gençler. Bayağı giderim. Bu arada liste tamamen bana göre yani, beni sonra sikmeyin.
Orospu çocukluğu yapmayın.
Tanımıyorum kafaları ben bayağı iyi alırım. Bir an önce kışkırtması gelirse belki Süper Enyo'yu atarım şurada.
Işık yanar tadım.
Elraenn de yayıncılık yapıyor yani. Elraenn'i yat aşağı değil.
Rant aşağını götünden yan yatırıp.
Ceyda Kasabalı ve Fırat Albayram, evet Fırat Albayram doğru. Çok iyiler, bayağı iyiler hatta. Hatta bunları ben başa koyuyorum. Çiftler olarak. Bunlar Elraenn'i hatta geziye gitmişti. Bak Elraenn seni koyayım mı buraya? Ha, yat aşağı lan.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Mesutcan Tomay yat aşağı.
Abi kanal şakası yaptık.
Mert Hakan Yandaş ne alaka oğlum ya?
Devam edeyim söyle.
Bu kim ya? Oğlum bu kim ya? Bu kim?
Sen tanımıyorsun ki abi.
Aa şey Ömer. Ömer de herhalde. İzliyordum eskiden. Orta diyebilirim ya. Oğlum niye bundan iki tane var? Ben seni koymadım mı buraya? Hem de bizim tarzımızda. Gel abi, gel abi. Gel abi. Gel. Gel. Gel abi. Gel. Hak etti abi, hak etti.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Oo, dandik paketten ümidi çıktı. The Babo Man bayağı iyiye koyarım. Hep hep hep. Pükün ablamla sonunda çok karizma durmuyoruz mu ya? Bugün kötüye atmak istemiyorum. O yüzden girdi ortaya koyacağım. Şimdi bunu buraya, hayır hayır. Bunu yok hayır hayır. Yok hayır ya, yatmak istemiyorum aşağı, hayır. Hayır. Bana daha iyisi lazım.